Sana yazmak istiyorum aslında. Anlatmak istiyorum. Hasreti, özlemi, hislerimi. Sonra boş veriyorum. Çünkü kavuşmak istiyorum. Görmek, duymak, dokunmak, sarılmak istiyorum. Sonra hayal ediyorum. Yok, yok. Doğru değil aslında. Onu da beceremiyorum. Korkuyorum. Ben hep hayallerimi kaybettim. Çok da sevmiyorum aslında. Çünkü korkuyorum. Çok seversen gidermiş. Gidersin diye. Böyle kalsın diyorum. Gerçek, hayal, yakın, uzak. Seni beklerken sıradan geçsin günler. Seni beklerken fark edeyim sevdiğimi. Seni beklerken en çok yüreğim sussun. Seni beklerken kendimi unutayım. Kara odalarda kalayım. Hakkını vereyim sevmenin. Seni beklerken güleyim. Ne olacak ki? Ağlasam çabuk mu geleceksin? Yorulayım hasretinde, özleminde. Vazgeçeyim neşemden. Zaten fazla yoktu. Seninle biraz fazlalaştı. Seni beklerken fark ediyorum da güzelmiş beklemek. Vuslata sabır kırmak. Güzelmiş umutlanmak. Aslında çok heyecan yapıyorum. Aklıma her uğradığında kalbim alev alıyor. Bir sigara yakıyorum. Efkar yağıyor geceme. Sonra fark ediyorum ki seni beklerken en çok yüreğim yoruluyor. En çok yüreğim yoruluyor.